Güz yanımı yaza verdim, baharlardan geliyorum. Bir sevda yürek bildim, dolu düzgün seviyorum, dolu düzgün seviyorum. Bir sevda yürek bildim, dolu düzgün seviyorum, dolu düzgün seviyorum. Kara bulutlar üşüsün, geçit vermesin uzaklar. Karanlıklar tetik dursun, umurumda mı tuzaklar, umurumda mı tuzaklar. Karanlıklar tetik dursun, umurumda mı tuzaklar, umurumda mı tuzaklar. Yar üstüne, yar üstüne, söz söyletmem yar üstüne. Yar üstüne, yar üstüne, söz söyletmem yar üstüne. Arza ile boyun eğmem, ölüm gelsin baş üstüne, ölüm gelsin baş üstüne. Arza ile boyun eğmem, ölüm gelsin baş üstüne, ölüm gelsin baş üstüne. Dağ yanımı düze verdim, uzaklardan geliyorum. Bir güzele canım dedim, canım gibi seviyorum, canım gibi seviyorum. Bir güzele canım dedim, canım gibi seviyorum, canım gibi seviyorum. Kara bulutlar üşüsün, geçit vermesin uzaklar. Karanlıklar tetik dursun, umurumda mı tuzaklar, umurumda mı tuzaklar. Karanlıklar tetik dursun, umurumda mı tuzaklar, umurumda mı tuzaklar. Yar üstüne, yar üstüne, söz söyletmem yar üstüne. Yar üstüne, yar üstüne, söz söyletmem yar üstüne. Arza ile boyun eğmem, ölüm gelsin baş üstüne, ölüm gelsin baş üstüne. Arza ile boyun eğmem, ölüm gelsin baş üstüne, ölüm gelsin baş üstüne.